Evet arkadaşlar, diye yine hayırlı haftalar, selamun aleyküm. Aracımız bir altı yüz otuz altı beygir. Aracımız Anadolu yakasından geldi. Aracımıza ne yapacağız? Zincir seti ağır bakım arkadaşlar. Zincirinde e, Oğuz abimize söyledik. Herhangi bir ses yok. Sadece tedbir amaçlı ve günümüzün parça zamlarından dolayı erkenden yaptırmaya karar verdi. Burada aracımızın sahibinden bir bakalım. Hoş geldin abi, nasılsın?
Abi sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi abim. Bize arabayı teslim ettin. Allah razı olsun.
Senden de abi.
Bizi nereden buldun abi?
Ben sizi YouTube kanalından buldum abi. Oradan videolarınızı izledim.
Evet abi.
Gayet de hoşuma gitti abi. Güvenerek getirdik. Allah'ın izniyle de pişman olmayacağız inşallah abi.
İnşallah. Allah razı olsun abi. Babaya selamlar buradan.
Cümlemizden abi. Aleykümselam abi.
Evet arkadaşlar, aracın ilk sahibi sıfır kilometrede almış abimiz. Arabamız yüz kırk, yüz kırk dört binde miydi abi? yüz kırk dört bin kilometrede. Aracımızı söktük arkadaşlar. Beyin tesisatını e, söktük. Burada herhangi bir kaputtan maputtan buradan sökmüyoruz arkadaşlar. Olduğu şekilde klima gazını boşaltıp buradan boruları ayırıp buradan aşağı alacağız. Diyeceksiniz ki bir çoğu videolar var ama müşterimizin rızası olarak çekiyoruz bunu. Buralar söktük. Şanzıman yağını boşaltacağız. Şanzıman yağının durumuna bakın. Motor yağının durumuna bakın. Lastikleri bir sökelim. Diğer videomuzda da Peugeot yer değişimi. Kaldır Onurcuğum, sök. Ha? Evet arkadaşlar, aracımızın motorunu indirdik. Onur kardeşim gel buraya, elinle göster kardeşim. Usta buna ne olmuş anlat bakalım Onur. Göster elinle tornavidayla. Ha? Evet, burayı görüyorsunuz arkadaşlar, paleti kırmış. Paleti aşağıda kartelin içine düşmüş. Şimdi burada parçaları yağ pompanın içinde de olabilir. Yağ pompasını oraya yapacağız. Karteli e, bu şekilde arkadaşlar. Arabamızın yağ bakımından da bir sıkıntı yok. Aracımızın temizliğini yapacağız. Şimdi zinciri sökeceğiz. Onur kardeşim e, şey getir bakalım buraya. Arkadaşlar e, kırılan yeri göstereyim size. Evet, gördünüz. Bu kısımda kırıklık yer var. Bakın bu kısmı gösteriyorum böyle. Göster tornavidayla Onur. Şimdi arkadaşlar size e, bir şey anlatacağım burada. Çok önemli bir şey. E, bunun bültenini de e, yayınladık arkadaşlar. Bu arabanın otosaygında, otosaygında bu parçayı ithal etmişler arkadaşlar. E, yüz yirmi T L ile e, yüz yirmi T L satışı var. Yani bize satışı yüz T L'ye geliyor conta. E, burada da e, zincir değiştirdiğimiz beş arabada uyguladık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Ee, bunu bakacağız arkadaşlar. Toparlayacağız güzelce. Aracımızda uygulayacağız. Contayı da göstereceğim. Zaten zincir setinin içinde geliyor arkadaşlar. Bu otosaygından e, temin ettik arkadaşlar. Bakın şu kısmı görüyorsunuz. Zincirimiz kırılmış. Kurma dişimiz zaten belli. Bu şekilde toparlayacağız güzelce. Temizliğini yapalım. Detaylı parça takımlarını göstereceğim arkadaşlar. Kilitledin mi onu?
Yok, az bir şey şey yapmamız lazım.
Tamam al, elin alışsın yap. Yap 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 yap. Yap. Ucu temiz mi onun?
Temiz.
Ucu taşlı mı eski mi taktın?
Her zaman kullandığımızı taktım.
Tamam. İt ucuna bak, ucu çapaklıysa girmez. Oradan kilitlemesi var arkadaşlar. Bir de burada gösterdiğim şekilde burada da nokta da var. Burada Oğuzhan abi aracı söktük. Arabası orada. Almanya'dan gelen Opel'imizi de yapıyoruz burada, motor revizyon devam ediyor. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Güzelce koyduk. Ee, bu aracın marşına basıp ve en son bitiminde sizlere e, bir şey göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bakalım. Aracımızı toparladık arkadaşlar. Şimdi sizlere izah edeyim. Bu dişi, buradaki dişi neden değişir, neden değişmez? Pompa dişisi neden değişir? Burada bakın. Arkadaşlar buradaki aşınma oranını baktığımızda eğer yüksek bir aşınma varsa değiştiririz arkadaşlar. Şimdi bu zincir değişiminde bu parça bin iki yüz lira. Yazık günah. Bu parça nereden baksanız dokuz yüz elli lira. Yani biz bunun durumuna bakıp ona göre kendi kararımızı verip ona göre değiştiriyoruz. Yani yok bunu değiştirmeyenler var, yok bilmem ne. Arkadaşlar müşterinin cebini düşünüp ve idare eder şeklinde biz yapıyoruz burada. Aracımızda zincirimizi değiştirdik. Gergi e, pimini taktık burada. Kurma dişimizi taktık. Zaten birçoğu videolarda da var. Bu videoyu da kısa keseceğim. Çünkü niye kısa keseceğim? Bu videoda birçoğu videomuzlarda da var. Zaten şuradan alt temizliğini de yapacağız. Altını görüyorsunuz ne halde. Bayağı bir temizliğini yapıp zaten bunun da yağ pompasını kontrol ettik. Vakumları kontrol ettik. Herhangi hiçbir sıkıntı yok. Evet, toplamaya devam. Onur kardeşimle mesaiye kalıp gece bitiriyoruz bununla. Onur kardeşim ne yapıyor? Karteri temizliyor. dokuz yüz on bir Instagram takip etmeyi unutmayın. dokuz yüz on bir garaj. Doğru mu Onur?
Aynen öyle diyor. Evet, bu aracımız da yüz, yüz kırk bin kilometredeydi. Buradaki paleti kırmış ve buradaki kurma dişimiz e, ses yapıyormuş. Biz baktık e, biraz ses yapıyordu. Sökünce daha belli oldu. Çünkü üstteki yarısı kırılmış, yarısı alttaydı. Çünkü buna baktığımızda neydi? Yarısı yoktu. Yarısı da üstünde olduğu için zinciri bir kısmı düşüyor. Yani bir tarafı tutuyor, bir tarafı tutmuyor. O yüzden e, ses bazen geliyor, bazen gelmiyor. Onu iyi dinlemek lazım. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Aracımızı toparladık. E, topar, toparlıyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere böyle göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Takipçilerimiz, aracı toparladık. Güzelce temizliğini yaptık. Manifold iç temizliğini yaptık arkadaşlar. Güzelce bu şekilde üstüne atacağız şimdi. Arkadaşlar bu araçlar zincirler neden değişiyor? Bu araçta bir uygulama yaptım. Zaten beş arabada da bir uygulamamız var. Zincirimizi güzelce toparladık. Aracın sahibi buradan selam olsun. Abicim video çeker misin dedi, rica etti. Manifoldu temizledik arkadaşlar. Gaz kelebeğine kadar komple içini dışını, egere borusunu ve komple temizledik arkadaşlar. Manifold bölümünü komple ilaçla yıkadık. Aracımızın üstüne atacağız. Marşa basmaya e, bakacağız. Burada aracımız Almancı plaka. Burada bunun videosu da bundan sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Arabaya kaldır onu. Şimdi üstüne atacağız arkadaşlar. Bir bakalım neler oluyor. Sesini bir duyalım. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Burada aracımızı komple motorunu yıkadık. Ve marştaki ilk sesi duyalım arkadaşlar. Bas. İstop et. Bas. İstop et. Bir daha bas. Evet arkadaşlar, aracımızı zincir değiştirdik. Ara contayı kullandık. El bombasının olduğu arıza beş arabayı uyguladık. Şu an arabamız maşallah çok sessiz çalışıyor. Allah kaza bela vermesin. Aracın sahibi kendisi bize arabayı teslim ederken neler yaşadı, neler gördük. Oğuz abi, Oğuz abicim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk abi. İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi abim. Abicim aracı bıraktığın günden beri iki gün boyunca neler gördün, ne yaptın, ne ettin arabada?
Vallahi abi sökülen bütün parçaları sağ olasın. Bütün videolarını yaptığım bütün işçiliği her şeyi tane tane harfiyen abi hepsinin videolarını izledim. Gayet hoşuma gitti. Araba şimdi ilk aldığımız günkü gibi, sıfır aldığım gibi sesi de gayet iyi. Ya çok şükür abi, eline koluna sağlık.
Abicim bizi nereden buldun Oğuz abim?
Ben sizi YouTube kanalından buldum abi. Yaptığın arabalarını izledim.
YouTube kanal ve Allah razı olsun.
Hoşumuza gitmişti. Pişman da olmadık. Allah razı olsun abi.
A- senden de Allah razı olsun abim.
Sağ olasın. Cümlemizden.
Abi.
Çok teşekkür ederim. Allah yolunu açık etsin. Kaza bela göstermesin.
Allah razı olsun abi. Senin de.
Evet arkadaşlar, aracımızın bir aracımızın daha sonuna geldik. Diğer videoda G T C Almanya'dan gelen aracı izleyeceğiz arkadaşlar. O da aracımızın motorunu yapıyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.